Öyle biz dokunamıyoruz size. Siz bize bekleyeceksiniz. Bağırma.
Sen ne dokunacaksın bana?
Ba bağırmayın.
Sen kimsin bana dokunacaksın?
Ba bağır, bağırmayın.
Kimsin bana dokunacaksın?
Bayan polis memurumuz geliyor. Beklemede. Araç şu an ben. Çalıntı gözükür çıkarsanız. Yasak. Bakın.
Çarptı abi.
Bayan bekliyorsunuz. Bayan, bayan ekibimiz gelecek. Tamam mı?
Gelmedi daha ama.
Tamam gelir. yüz on ikiye ihtiyacınız var mı? Sağlık kontrolünden geçmek istiyor musunuz? Bir sağlık probleminiz var mı? Tamam.
Neden ya hepiniz toplandınız? Sizin başka işiniz yok mu?
Tamam ama siz az önce bak küfürlü konuştunuz. Şerefsiz ve köpek polisler dediniz. Bu hakarettir. Devletin polisine siz bunu diyemezsiniz. Anladınız mı? Biz sizden şikayetçi olacağız.
Fatih abi alsın.
Tamam mı?
Sen arabacı indir ya.
Bayan ekiplerimiz de gelecek şimdi. Sizi beraber karakola geçeceksiniz.
Fatih abi.
Tamam, prosedür böyle işleyecek. Ama siz bizi dinlemiş olsaydınız sakin bir şekilde çıkış işlemlerinizi verip çıkacaktınız. Siz kamu malına zarar veriyorsunuz. Aracın üzerine sürüyorsunuz. Anladınız? Tam olabilir. Ben size şu anki sağlık durumunuzu tahmin ediyorum. Gelin isterseniz benimle. Var, telefonunuzu da alın, çantanızı da alın. Nerede müdürsünüz?
Yıldırım'la.
Yıldırım. Tamam buyurun gelin. Ee, o beyefendinin arabasını şey alalım. İçeri alalım. O...
Şey yapıyorsunuz, alıyorsunuz, çekiyorsunuz sizden para almak için.
Bana gelme evraklarını, araç falan teslim etmiyorum.
Hadi be, hadi kimsin sen? Sen kimsin bana araç teslim etmiyorsun?
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Sen kimsin? Sen kimsin?
Kimsin? Kimsin sen?
Sen kim?
Bak hala nasıl konuşuyorsun sen ya? Abi.
Abi çağır ekibi, ben şikayetçi oluyorum.
Çağır. Ben de şikayetçiyim.
Çağır ekibi, ben şikayetçi oluyorum.
Hepinizden şikayetçiyim.
Köp Sen kimsin de bana konuşuyorsun?
Bak hala konuşuyorsunuz.
Öğrencim var. Öğrencin mi var senin karşında?
Defol git.
Alın alın onu.
Öğrencin mi var senin karşında?
Defol git. Defol git.
Bir saniye.
Öğrencin mi var senin karşında?
Evet, öğrencim var.
Bak bakayım.
Var mı?
otuz yaşında adamım ben.
Diyor, hepinize diyor.
Hepimize diyemezsiniz.
Diyemezsiniz, diyemezsiniz.
Bakın şu an sizden şikayetçi bulunacağız, tamam mı?
Kelimelerinize dikkat edin.
Siz bize şeri...
Tamam, iyi.
Hayır bekleyin, ekip geliyor. Diyemezsiniz devletin polisine.
Niye devletin polisi bunu alamaz?
Alabilir.
Nasıl alabilir ya?
Yasak, yasak yerdeyse, aracınız yasak yerdeyse alabilir.
Nasıl alabilir? Ha, öbürlerini de alacak o zaman.
Tamam.
Öbürlerini de alacak.
Siz, siz bize şerif köpek diyemezsiniz.
Öbürlerini de alacaksın. Ha, derim.
Bak diyemezsiniz.
Derim.
Dersiniz, tamam.
Ben de sizden şikayetçiyim. Bulmuşsunuz yolunu vallahi iyi.